Ekrana bakıyoruz, siz anlatıyorsunuz. Safra kesesine bir Evet hocam, taş kolesistit.
Safra kesesi taşı burada. Evet, burada.
Değil mi hocam?
Evet, burada taşı var.
Duvar.
Nermin Hanım, kırk yedi yaşında bayan hasta, bizim polikliniğimize, genel cerrahi polikliniğine mide şikayetiyle geldi. Safra kesesinde küçük küçük taşlar tespit ettik, milimetrik. Bu taşlar için hastanın bir şikayeti olup olmadığını sorduk. Herhangi bir şikayeti olmadığını söyledi. Ameliyatta safra kesesini çıkarttıktan sonra içinde çok fazla taşı tespit ettik. E, saydığımızda yaklaşık bin iki yüz ellinin üstünde bir taş sayısıyla karşılaştık. E, bu kadar çok fazla sayı taş e, karşılaşmıyoruz ameliyatlarımızda. Ha, iki santim, üç santim taşlarla karşılaştık ama sayı olarak, rakam olarak bu kadar fazla taş olan ve şikayet yapmayan hastalarımızla karşılaşmadık. Bunlar yılda yüzde beş de olsa bu semptomatik şikayetlere neden olabiliyor. Ondan dolayı bu tür e, taş tespit edilen hastaların e, mutlaka bir genel cerrahi takibine girip gerekirse cerrahisini yaptırmasını öneririz. Bu tür yani basit bir e, mide şişkinliği, mide ağrısı diye hastalıklar e, bazen safra kesesi hastalıklarıyla karışabiliyor. Ondan dolayı bir dahiliye veya genel cerrahi polikliniğe başvururlarsa bu tür hastalıkların tespiti daha rahat olur. Yani bir basit bir mide ağrısı veya midede şişkinlik şikayeti deyip geçmemek gerekiyor. Safra kesesi taşları da midede şişkinlik ve mide ağrısı yapabilmekte. O bölgede ağrılar neden olabilmektedir. Erken tanı ve teşhisle bu tür hastalıkların tedavisi, erken tedavisi mümkün. Ondan dolayı mide şikayeti deyip de geçmeyelim. Bir dahiliye veya genel cerrahiye başvurun. Bu tür taşlar hastalarda, küçük taşlar özellikle hastalarda sarılığa neden olabilir. Bu safra kanalını tıkayıp safra kesesinde iltihaba, hatta tedavi edilmezse delinmesine kadar ve hastanın hayat tehlikesi oluşturacak kadar tehlikeli durumlara neden olabilir. Hatta uzun vadede kanserleşmeye bile neden olabildiği için bu tür taşların en kısa zamanda çözüme kavuşturulması gerekiyor.